Merhaba sevgili kitap dostları. En yeni kitapları hediye ettiğimiz bir yarışma yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Yayınlarımızı izleyenlerin çok iyi bildiği gibi her yayında konusu edebiyat olan bir soru soruyor. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize yeni yayınlanmış bir kitabı hediye ediyoruz. Peki nasıl puan kazanacaksınız? Öncelikle bu videoda sorduğum sorunun doğru cevabını videonun yorum satırına yazmanız gerekiyor. Bu durumdayken yirmi puan kazanacaksınız. Başka, e, bu videoya beğeni ya da bir başka ifadeyle like gönderdiğinizde bunun için de yukarı doğru baş parmak işaretine basmanız gerekiyor. beş puan kazanacaksınız. Kanalımız Eğitimdem'e abone olduğunuzda yirmi puan kazanıyorsunuz. Bunun birçok yolu var. Abone olmanın birçok yolu var ama en pratiği videonun sağ alt köşesinde abone ol diye bir yazı göreceksiniz. Abone ol düğmesi göreceksiniz. Bunu bastığınız zaman kanalımız Eğitimdem'e abone oluyorsunuz. Abone olup olmadığınızdan emin değilseniz farenizi abone ol yazısının üzerine getirin. Eğer gri renkli abone olun yazısını görüyorsanız Eğitimdem'e abonesiniz demektir. Kanalımızı bildirimleri açık hale getirdiğiniz zaman on puan kazanıyorsunuz. Bunun için zil işaretini tıklamanız gerekiyor. Bildirimlere açık olup olmadığına emin değilseniz zil resmini tıklayın. Tümü seçeneği işaretli ise bildirimlere açıksınız demektir. Önceki haftalarda yarışmamızı kazanan takipçilerimizi ve kazandıkları kitapları bu videonun açıklama satırında görebilirsiniz. Girizgah biraz uzadı. Affola. Geçen hafta Peyami Safa'nın bin dokuz yüz otuz bir yılında yayımlanan bir romanın adını sormuş ve yeni kitaplar videolarında da tanıtımını yaptığımız ünlü komedyen yazar Alper Kul'un Dışarıdakiler adlı kitabını hediye edeceğimizi duyurmuştuk. Yarışmamız söz verdiğimiz gibi on Eylül iki bin yirmi bir Cuma günü saat on ikide sona erdi. Hediye kitabımızı sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puanı alan, önceki yarışmalarımızda da bizden kitap ödülü kazanan Antalya'dan üçtür beştir Matematik Hoştur kullanıcı isimli takipçimiz kazandı. Kendisini tebrik ediyor, kitabını keyifle okumasını diliyoruz. Gelelim bu haftaki sorumuza. Bu hafta sizlerden birçok şair, yazar, ozan ve fikir adamının yetiştiği, edebiyat ve kültürle anılan bir şehrimizi bilmenizi isteyeceğiz. Sorumuz şöyle. Türk Edebiyatı'nda yedi güzel adam olarak bilinen Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Rasim Özdenören, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Alaaddin Özdenören ve Ali Kutlay'ın yüz altmış dokuz yıllık tarihi lisede yolları bu şehirde kesişti.
Yedi güzel adamın yanı sıra Necip Fazıl Kısakürek, Abdurrahim Karakoç, Aşık Mahsuni Şerif, Hilmi Şahballı gibi daha birçok şair, yazar, ozan ve fikir adamının yetiştiği, şiirin başkenti olarak da anılan bu şehrimizin adı nedir? Sevgili dostlar, her yayında belirttiğimiz gibi yarışmamızda çekiliş kura yok. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize yeni kitaplar videolarında tanıtımını yaptığımız ünlü gazeteci yazar Ece Temelkuran'ın İyilik Güzellik adlı kitabını hediye edeceğiz. Yarışma on dokuz Eylül Pazar günü saat on altıya kadar devam edecek. Bu süre içinde sorunun cevabını bu videonun yorum satırına kullanıcı adınız ile birlikte yazabilirsiniz. Puan toplama ile ilgili bütün ayrıntıyı bu videonun açıklama satırında ve Nasıl Kazanacaksınız isimli videoda bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.